Edbbors programında altı Ekim'den itibaren geriye yönelik günlük geçmiş listele kısmını açıyoruz ve altınla ilgili yirmi günlük bir tarama yapıyoruz. Nerede alıp nerede satacağımızı doğru söyleyip söylemediği ile ilgili bir araştırma yapıyoruz. Al noktamız yetmişi geçtiğinde on dokuz Eylül tarihinde alacağız. Sat noktamız çok yükseldiğinde ise dört Ekim'de satacağız. Peki bu işe yarayacak mı? Bir bakalım. Evet, burada gördüğümüze göre altın on dokuz Eylül'de yukarı çıkmaya başlamış. Eğri yukarı doğru devam ediyor. Yaklaşık on iş gününde tam terse döndüğünde dört Ekim'de artık yollarınızı ayırmanız gerektiğini belirtmiş. yüzde on üçlük bir kar olarak görünüyor ve Edbbors iyi günler diler.